Değerli akrabalarım, şu an Borçali'deyiz. Borçali'de qohumlarımızdan Gülnaz Nene'nin evindeyiz. Gülnaz Nene'nin evine geldik. Gülnaz Nenemi biraz konuşturacağım.
O da böyük qızı.
Gelin.
Gəldən yaxın.
Gülnaz Nenem Mehmet dedem, emisi Mehmet dedemin
Əmimdir.
amcasının ismi bizim dedemizin Mehmet dedemin ismini vermişler. Kendisiyle şimdi konuşacağız. Gülnaz Nene, şimdi Mehmet dedemin amcasının kızından, burada kalan Mehmet dedenin babasının ismi neydi? Abdullah kişiden.
Abdullah kişi.
Ha, Abdullah kişi. Abdullah kişi burada öldü değil mi? Burada rahmetli oldu. Dağarıklı'da bizim akrabalarımız yok. Biz de gittik.
Yoxdur.
Rahip'le beraber gittik amcaoğluyla Dağarıklı'ya. Dağarıklı'da akrabalarımız yok. Tümü Qamerli'de. Gülnaz Nene de bunu doğruladı. Abdullah dede de burada vefat etmiş. Şimdi hacı amcamla sen amca çocuklarısınız.
Əmim oğludur hacı. Əmim oğludur.
Hacı amcamın emisinin kızı, emi kızı, emi oğullar.
Hacı atasının adı neydi?
Mədət.
Medet dedem, Medet dedemi de düz olarak çıkarttı. Dolayısıyla bu konudaki hiçbir kuşkumuz kalmadı. Borçalı'daki kovumlarımıza tek tek ulaştık. Allah'ın izniyle. Gülnaz nene, Canın var olsun.
Hacı.
Şimdi Mehmet dedemi sen hiç gördün mü? Medet dedemi hiç gördün mü?
Yok,
görmedin. Çok genç yaşta ölüp dediler.
O cavan ölüptü. Mənim o hacıyı da bir də bir qardaşı var. Həbzər adlı. Bir də başçı idi, üç uşaq. Üç bir bacı, iki qardaş idi. Birinin adı Hacı idi, birinin adı Həbzər.
Evet.
Həbzər ölür. Bunları Deyəm də Cahan.
Mamamı da dedim.
Başının adı da Cahan idi. Onu da mənim atam saxladı, anam saxladı. Saxladı, yekələndirdi.
Evet.
Kızı qardaşımı aldı. Cahanı qardaşımı aldı.
Evet. Evet.
Hə. O da bir oğlu oldu, davaya apardılar atasını. Atasının adı Camal idi.
Türkiye'de dedim.
Evet.
Qardaşımı, böyük qardaşım.
Peki Gülnaz nene, Türkiye'deki qohumlardan hiç adını bildiğin var mı?
O adını yadımdan çıxıb Cəlal bilir. Qardaşım Cəlal bilir.
Ama anan tərəfdən çox.
Hə, mən bilemiyorum ama ana tərəfim, ana tərəfim çoxdur orada. Ana tərəfim.
İsmail emmi duydun değil mi İsmail emmi?
Hə, qardaşımın adı da İsmail'dir də.
He, bizde de İsmail var. İsmail bizde de 5-6 tane İsmail var.
Burada olan adlar oradadır, hə.
Orada da he, unutmamak için birbirine veriftiler, uşaklarına veriftiler.
Hə.
Nevelerine veriftiler, torunlarına.
Hə.
Evet. İsmail dedemle Ali dedem kardeş, iki kardeş. Evet, Gülnaz nenem de onların iki kardeş olduğunu biz biliyorduk. Gülnaz nenemin ağzından bir kez daha doğrulamış olduk.
İsmail dedemin töremeleri Medet dedem, Medet dedemin oğlu Hacı dedem, Hacı dedemin oğulları da burada Qamerli'de ve Azerbaycan'da yaşamaktadırlar. Sağ olsun Hacı dedemin torunu Rahip bizi tek tek hamı qohumlarla görüştürdü. Yengem de sağ olsun Gülahmet Emin hanımı, yengem bizi de sağ olsun Hacı dedem mezarlığına götürdü. Qohumların evlerine getirdi. Böylece Qamerli'de tüm akrabaları bulmuş olduk, hasret gidermiş olduk. Özellikle yengeme, Rahibe ve Gülnaz neneme çok çok teşekkür ediyorum. Ellerinden öpüyorum. Allah hayırlı uğurlu ömürler nasip eylesin.
Salam deyirəm də.
Evet. Gülnaz nene, şimdi sen buradan Türkiye'deki qohumlarına bir selam söyle, bir bay bay yap, bir el salla.
Hamısına salam yolluyorum. Hamısının ağrısını alayım. Hamısına kurban olum.
Mən də istəyirəm onları görmək.
Qohumlarımı öpürəm hamısını.
Mən də istəyirəm onları görmək.
Hı?
Deyirəm, mən də istəyirəm onları görmək.
Hə, mən də istəyirəm onları görəm.
Ablam sen gelini misin nenem?
Yox, mən bunun Gülnazın
Şey
Qızıyam.
qızıyam.
kızısan, kızısan.
Böyük qızıyam, hə.
Hə,
He, mamamızın kızısan.
hə, ağrın alayım, hə, ağrın alayım.
Çox siz də gördük, çox şad olduq.
Çok sağ olasın, ben de çok şad oldum.
Çox sağ olun ki, gəlibsiz. Oradakı qohumlarımızı da görsək çox sevinərik.
Ya,
Allah razı olsun.
İstəyərdik onları da görək. Qoy, bacarırlarsa gəlsinlər onlar da buraya. <laughs>
bu Bakıda yaşayır bunlar da.
İnşallah, inşallah.
Biz də Bakıda.
Bakü'de yaşayın.
Bunlar da Bakıda.
Hə, Bakıda yaşayır, indi bunlara da işə çıxmışıq da.
Değerli qohumlarım, bizim akrabaların birçoğu Borçalı'da olmakla birlikte, ata toprağında olmakla birlikte çoğusu iş için Bakü'ye gitmekte, Bakü'de çalışmak
Hamı Bakıdadırlar.
Mən çəkilir
zorunda kalıyorlar. Zaten şu an Borçalı'da çoğusu tatil amaçlı burada bulunmakta, ata yurdunda.
Mən elə. Altını dedim elə. Gəl çəkilir göstərəcəm.
Qamerli'de tek tek görüştüğümüz akrabaların hepsinin buradan selamlarını iletiyorum.
Lazım deyil, otur. Hə.
Şimdilik çekimlerimize ara veriyoruz.
Mən də Türkiyədən qohumların hamısı sağ ol deyim, hamısını öpürəm.
Daha sonra devam edeceğiz.
Belə çoxlu çoxlu bütün qohumlarımızı.
Sağ ol ablam. Sağ olasın ablam. Teşekkür ederim ablam. Çok sağ olasın, var olasın.